Allah Allah, bunu yapmayacaktım Mustafa.
Oy.
Bunu iyi dedin he.
Bunu yapmayacaktım. Bu arkadaşlar her turnuvadan önce müzik açardım.
Üf.
Sekun never die diyor sana kardeşim.
Kardeşim efsane ölmez. İyi mi?
Evet.
Serkan efsane miydi lan?
Yo.
Tabii oğlum. How to play ADC lan nasıl bir...
Amcık gördün mü bak zenci komamı
Serkan geç çıkak lan dur.
Aynen.
görüyor musun?
Ben de geç çıkacağım. Bakacağım çünkü buraya şimdi şey Maokai var falan atar.
O yeni O yeni ka.
Oğlum çok kötü duruyor lan Ghost'un.
Maokai burada.
Çal baba. Direkt sağ tıkla sonra çarpı koyuyor.
Seni görüyorlar büyük ihtimalle.
Aa Lane gelmiş lan.
Aba.
Enes biz niye geç çıktık? Adam zaten yardım etmiyoruz ki biz adama.
Çarp.
Oğlum işte belli etmemek için.
Yoksa yardım etmiyoruz ya zaten diyorum.
Çaldım ben.
Bu mavine git, mavinin şey yap şimdi. Gromp'u yap.
Öyle yapıyorum.
Oğlum Ivern yardım gerektirmiyor zaten.
Öyle yapıyorum.
Ha, onu diyorum işte Enes'e.
Niye çok şey yaptın?
Oğlum tamam, sakin olun.
Yok söyledim sadece oğlum.
Yok, Enes anlamıyor, Enes yok. İlla Enes'in dediği olacak.
Oğlum adamlar bunu bilmiyordur belki, Allah Allah.
Hak verdim şu an. Bir şey diyemedim. Enes minyona vurmayayım mı? İki olmayak.
Şimdi ben de E basarsam kendimi o anda o şeyi alabiliyor mu? Bir onu deneyeyim.
2 level mi?
Yok, alamıyormuşum. Alamıyormuşum.
Onun ama amına koyayım. Aha. Fakirlik yaptım az önce. Şuna vurayım biraz.
Şifaları var.
Hayırdır?
Oy ya.
Enes flash'im gitti.
Lee Sin bot side arkadaşlar.
Aynen Lee Sin bot side. Red'in almış atom bu arada. Lee Sin.
Harbi mi? Ben de onunkini aldım.
Hı hı. Güzel takas.
Ya.
Giriyorum şuna.
Evet. Listini farmda geçtim.
Helal lan.
Atom dur oğlum ne yapıyorsun?
Ne yapıyorum lan?
Ezil ezil.
Yavaşlattım. Ezil.
Ben de yavaşlattım sala.
Lee Sin, Lee Sin, Ezil. Lee Sin, Lee Sin, Lee Sin.
Oğlum.
Bak Lee Sin, Lee Sin. Bak Lee Sin. Gör Lee Sin'i. Tamam. Tamam yeter.
Hop şöyle bir.
Ya yapma yapma. Oha oha oha. Kill aldın zaten ya.
Kanka pardon. Gaza geldim.
Vergi vergi.
Vergi.
Oğlum adam 6 farm diff attı bu yüzden ya.
Tamam oğlum. Mustafa da alt farm diff attı. Öyle düşün mesela.
Evet.
Hayır o kill aldı zaten.
<laughs>
<laughs>
Var ya. Ah.
Aha.
Bende olma ihtimali.
Kardeşim ölüyor. Kardeş vuruyorum ben.
Aldı aldı aldı. Bot lane aldı. Oy nice bot lane.
Geliyorum.
Serkan keser keser o seni.
Vallahi kanka elinden geldiği kadar.
Minyondan minyona gitme gitme gitme.
Tamam görüyor musun?
Geliyorum Seko.
Öldün ha.
Q yeme. Q yemezsen ölmen.
Ay. Serkan minyonlar.
Bu ikili harika dostum.
Puşta puşta. He, oh yeah.
Kuşla kuşla.
Arkadaşlar ilk YouTube videomuzdasınız şu an. Ona göre oynayın.
Hi Tup. Tatak.
Öldüm galiba.
Kaç kaç.
Kes şunu kes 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 şunu kes şunu kes şunu.
Yok mu teleport falan?
Bu yaptıkların bak YouTube videoma çıkıyorsun şu an, ünlü oldun kardeşim.
Evet.
El salla. El salla.
Teşekkür.
Selam ver kardeşim.
Hi chat.
Ha YouTube. Chat demeyeceksin kardeşim. Chat değil. Burası YouTube. Burası YouTube. Sen ne yapıyorsun manyak?
<laughs>
Sesli adam.
Salak mıdır nedir?
Ciddi cidden öldü mü bu sana ya?
Support diff'i hissettiniz mi?
Kaiser'dan falan. Enes ayrıldık.
Aa, geliyorum geliyorum. Bota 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 koşun.
Enes ulti.
Koşun. Kefaret kefaret. Çok güzel.
Öldü büyük ihtimal.
Geliyorum. Geliyorum ben de.
Vurdum ikisine de, vurdum ikisine de. Vur Enes şuna.
Nice nice.
Vur aslanım.
Geldim. Tamam. Şu ward'u temizleyin abi.
Oy ya.
Atom çıldırmış olmalı.
Ay o ya.
Tamam farm bırakın, farm bırak, farm bırak. Bırak farm bırak.
Vergi.
Bırak farm.
Vergi vergi.
Siktir git.
Vergi vergi vergi.
Git. Bak YouTube'da izlerim sizi.
Enes gir işlerine.
<laughs> İslam lan bu.
Ultime tanklatırım, ultime tanklatırım.
Aç ultiyi.
Öldüm ben herhalde. Ölmüyor mu?
Of güzel tekme attı, işe yaramadı. FPS 3 şu an.
Bunun flash'ı yok. Bunun flash'ı yok. Flash yok. Öldü bu. Öldü bu. Hadi.
Öldü.
Nice. Ben gidiyorum bir de.
Aha burada bir burada bir burada bir.
Kefaret ver, kefaret ver, kefaret ver, kefaret ver.
Bas bas bas.
Şu.
Kefaret ver.
Şu Maokai'ye gel. Maokai'ye gel.
Ya şu Ignite attırma işte bana ya.
Atma atma atma, aldım aldım.
Gelin gençler gelin. Çıkak buradan. Şuradan Maokai geliyor. Maokai geliyor.
Ne oluyor lan, ne oluyor?
Aha
Basıldık.
Tamam çıkalım dümdüz.
onu tatlı küçük bir sincaba çevirdim.
Dümdüz çıkalım. Dümdüz çıkalım. Tamam.
Kes kes kes. Lan ne kalkanmış ya?
Gelir mi buraya?
2 yıl sürdü, 40 FPS ne ya amınım ya.
Gelmedi.
W yok mu?
Nereye ya?
Kesek mi, ne diyorsun?
Aha.
Gel gel. Hadi gidelim buralardan.
Annemi arıyorum.
Oh my nigga.
Şuraya bir TP mi Vlad'dan?
Öldü bu.
Adam da Allah'a şaştı lan.
<laughs> Enes. Enes.
Serkan beni...
5 kişiler.
Lan gelsene şuraya. Ne yapıyor lan? Oğlum bir sektirdiler lan beni.
Geldim geldim geldim. Gelin gelin gelin. Gir gir abi gir.
Lan şu ay...
Flankledim flankledim.
La ayı bana saldırıyor.
Totemleri kes, totemleri kes.
Ben dojum Enes diyor lan, çok komik. Help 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 help.
2 saniye. Milyonlardan deme içiyorsun.
Adam TP...
Oğlum Lulu var, Ivern var. Nasıl öldürdünüz?
Oğlum.
Ha! <laughs>
Au, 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 au.
Al sana late uzama Seko.
Güzel güzel.
<laughs>
<laughs>
Aha biri gelmiş lan.
Kaçamayacağım koçum.
Enes öldün galiba bir tık. <laughs>
<laughs>
Merak ediyorum ne yapmamı istiyorsun?
Wow. Bunu dedin mi?
Vur Serkan.
Ne ne ne
Çaldıracaksın bizi.
Vur vur.
ne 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 geleceğim mi ne? Ne oldu, geliyor musun?
Serkan şunu kesebilir miyiz aşkım?
Keseyim bebeğim. Öldüm galiba ama. Ananı sikeyim.
Aha kalkan.
Oha!
Au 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 au. Başlar au au.
Ananı sikeyim, arkamda var.
Adam kefaretin içine attı seni ya. Sağ ol.
Bir kefaret daha var herhalde bu arada.
Au au au.
Au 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 au.
Au au yürü au au.
Aha.
Au au.
Vlad Vlad dediniz geldi al.
Au au.
Helal olsun kankam.
Au au au.
Au au.
Aba dojları gördünüz mü?
Au au. Au. Au au. Au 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 au.
Au au au. Oy, Vlad Kerry'i koydu oraya.
Au au.
Au.
Au au.
Au au au.
Au au. Ben gidiyorum. Okay.
Benim kurt nerede lan? Köpek.
Supportlar.
Kardeşim sen base at.
Supportlar gelin. Dive'a girek şimdi ya.
Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldin. Yani geç oldu lan bunun için, dur.
Ya Bünyamin.
<laughs> Münyamin ne lan?
Bünyamin gitti tamam mı?
O kardeşim.
W attı, E atamadım adama.
Kardeşim gel. Bunlar.
Enes, Enes ölme.
Ezreal ultisi var, Ezreal ultisi var.
Enes ölme. Enes ölme. Mustafa öldü zaten.
Sat sat Mustafa'yı sat. <laughs>
Atom çıktığımda niye atmadın lan?
Au au.
Ben çıkışıma bekliyordum E'yi.
Enes ölme.
Oğlum çıktın, W attın, E'n bozuldu.
İntikamını alayım Enes.
Oha. Serkan öleceksin abi.
Lan bunlar.
Şuraya olsaydı öyle.
<laughs> Seni bırakmam Enes. Ananı sikeyim.
Savaş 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 orada savaş.
Geliyorum. Savaş orada.
Kestim kanka. Oh, şunu falan da aldım.
Girdim bu arada. O mide giriyorum, mide giriyorum, mide giriyorum.
Hadi hadi hadi.
Au au. Tipi atıyor lan, tipi atıyor, tipi boz, tipi boz, tipi boz.
Aha bu salak ne yapıyor? Tamam lan tamam. Biraz geç bozayım.
Au au au.
Beni niye bufflamıyorsunuz ya?
Buff'lı yok, daha ne yapabiliriz?
Oğlum. Yo ben atom bufflıyorum. Atom da beni bufflıyor sadece.
Nasıl buffla? Sizin ben var ya.
<laughs> Tiplere baksana, tiplere bak hele.
Ben vardı kesiyor, vardı.
Atom saldırı hızını verdim, atom vur.
<laughs> Çok iyisin.
Au au au.
Mustafa senin maçın galiba.
Vereceğim, kalkan vereceğim, kalkan vereceğim, tamam.
Atom.
Allah manyağıma verin. <laughs>
Kalkan vereceğim. Enes kalkan verdim.
VS yapıp kafayı yiyeceğim.
Hadi oğlum. Oo helal.
Anda.
Ay oğlum.
Girin abi, girin abi. Savaşın orada. Savaşın orada.
Sakin.
Oy.
Abi savaşsanıza bana geliyor hepsi.
Serkan bu senaryoyu tanıdın mı lan?
Hı hı.
<laughs> Arkasında yürüyorsun.
Öldü o. Yazık adam üzüldüm şu an ha. Baran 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 baran.
Bara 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 bara.
Red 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 bara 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 bara. Enes ne ölüyorsun lan manyak? Çık geri.
Au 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 au.
Aha.
Koru koru koru.
Bir şey geliyor.
Baran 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 baran.
Vlad bir boka yer artık ya.
İleri önümü bitireceğim mi? İleri ölmüş beyler bu arada haberiniz olsun, kötü bir haberim var size. <laughs> Ali Q'ya çaldı daha Q'ya çaldırdım. Güzel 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 güzel.
Cidden Q'ya mı çaldırdın ya?
Q'ya çaldırdı Q'ya Q'ya. Adam girmedi işte, ben görmedim. 5 saniye 5 saniye.
Ağacın hepsini değil ya.
5 saniye Atom. Dayan.
Atom gir Atom gir gir.
Gir gir Atom gir gir. Atom gir.
Ha giriyorum.
Oyun dakika 15'te bitmişti daha. Alırız alırız alırız.
Aynen. Mustafa sen de sattın, çok konuşma.
E adamlar satıyor, ben ne yapayım?
Kız versene. Bana lan bana lan. Ultiye keseceğim onu ya. Ejder.
Beyler ölüyorum.
Niye lan? Ejder. Ay bu ne yapıyor?
Seko yine
Allah Allah.
Fight aldı fight aldı fight aldı fight aldı fight aldı fight aldı.
sıkıştılar ya.
Alamadım. Oğlum bu tek yedi bu şey. Mustafa çık Mustafa.
Oğlum beni fight'a sokmadılar. Exhaust yedim, Nautilus ultisi yedim. Sonra tekrar CC yedim Lee Sin ultisinden.
Biter mi lan oyun? <laughs>